sekiz Ekim sabahı Türkiye magazin dünyasını sarsan büyük bir operasyonla uyandı. on dokuz ünlü isim uyuşturucu kullanımına özendirme suçlamasıyla ifadeye çağrıldı. Kan, idrar ve saç örneği veren isimler arasında Hadise Açıkgöz de vardı. Saatlerce süren işlemlerin ardından serbest kalan Hadise ne konserini iptal etti ne de seyircisini yarı yolda bıraktı.
Hemen güvenliği aradım. Ne oluyor, kim bu kapıdaki diye. Çünkü kapıyı açmak istemedim o saatte.
Uçağa bindi, soluğu Ankara konserinde aldı. Ancak o sahneye bu kez bir şarkıcı değil, kalbi sarsılmış bir insan çıktı.
Zoruma gitti diyebilirim. Ağrıma gitti. Onu söyleyeyim. O
Yaşadığı olaydan sonra konserini iptal etmeyen Hadise sözleriyle adeta dik duruş dersi verdi.
Şimdi karşınızda tabii ki de çok gülerek de durabilirim. Ama e, tabii ki de bir insanın psikolojisi biraz bozulabiliyor. Çünkü biliyorsunuz nasıl bir insan olduğumuzu.
Kimi zaman sesi titredi, kimi zaman gözleri doldu ama sahneden inmedi çünkü onun için o sahne sadece müzik değil, hayatın kendisiydi.
Bizim de sınırımız var, çizgiyi geçene.